Günaydın direniş dostları. Bugün direnişimizin altı yüz on birinci günü. altı yüz on bir gündür burada işimizi, aşımızı istemek için duruyoruz ve durmaya da devam edeceğiz arkadaşlarla birlikte. Şişli kaymakamı halkın kaymakamı mı yoksa Şişli Belediyesi Muammer Keskin'in kaymakamı mı belli değil. Belediye tarafından karşılanan altındaki son model araba ve şoförü Şişli Belediyesi'nden olan bir arabada onları aldı diye, onları kullanıyor diye bu işçi düşmanı, emek düşmanı Muammer Keskin'e biat ediyor. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisinden çıkan yasamalarla, yasalarla karşı ve adliye makamlarının vermiş olduğu karara Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemelerine, savcılarına, hakimi ben tanımıyorum diyen, onların kararlarını tanımıyorum diyen bir kaymakam. Onlar ne kadar karar çıkartırsa çıkartsın, yasamanın çıkartmış olduğu kararları ve adliyenin çıkartmış olduğu kararları ben tanımıyorum. Ben Şişli Belediyesi Başkanı Muammer Keskin'e biat ederim ve de istediğim gibi güvenlik büronun eline evrağı veririm. Sizi oradan kaldırmak için uğraşırım kardeşim dercesine ikide bir bizi burada rahatsız etmeye çalışıyor. Bizim anayasa haklarımızı çiğnemeye çalışan bir zihniyet. Muammer Keskin'e karşı biat eden bir zihniyet. Sayın Kaymakam, sen halkın kaymakamı olacaksın. Çıkar için belediye başkanı kaymakamı değil. Dik dur biraz. Boyun eğme buna.